Hepinize merhaba dostlar, benim Berrinur. Bugün sizlerle beraber dijital çizim nasıl yapılır onu anlatacağım. Hani bunun bir sürü yöntemi var ama birazcık daha basitten alacağız arkadaşlar. O zaman hiç uzatmadan başlayalım. Tabii ki de ilk adım olarak bir program edinmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bilgisayar için Photoshop, Illustrator, Krita, Clip Studio ve PaintToolsai. Mobil için de ibisPaint ve Procreate. İkinci adım olarak da ilham ve poz için Pinterest'ten güzel bir referans. Şu fandomun haline bak. Ne, ne, ne hale getirmişler. Artık çizmeye başlayabilirsiniz. Üçüncü adım olarak da bir sketch atın. Yani karalama, taslak. İlk çizerken birazcık özürlü gibi gözükebilir ama bunu aldırmayın ve devam edin. Sonuç olarak siz dijitalde çalışıyorsunuz. Yani her şeyi silip tekrardan yapabilirsiniz. Geleneksel çalışanlar ağlayabilir. Dördüncü adım olarak yeni bir layer açıp line art geçin. Yani o karaladığınız iğrenç sketchinizi toplayıp daha güzel bir hale getireceksiniz. Burada şöyle kritik bir detay var. Bazen yaptığınız sketch line art'ınızdan daha güzel oluyor ve onu yapmak istiyorsunuz ama leş gibi bir şey ortaya çıkıyor vesaire. Beşinci adım olarak da flat painting dediğimiz olay var. Yani direkt zeminleri tek renk bir şekilde belirliyoruz. Ben bunu genellikle ayrı layer'lara yapıyorum ki maskelemek kolay olsun. Eğer benim gibi bir sürü layer'la çalışıyorsunuz arkadaşlar, güzel bir düzeniniz olsa iyi olur, yoksa çok zorlanabilirsiniz. Dijitali kolaylaştıran yer buradaki maskeleme yöntemi arkadaşlar. Maskeledikten sonra işte kenarlar taşmadan gördüğünüz gibi istediğim işlemi saça uygulayabiliyorum. Şimdi asıl dijitalin keyifli olduğu yere geldik. Işık ve gölge. Burada daha iyi sonuç almak istiyorsanız ışık kaynağını daha önceden belirlemeniz gerekiyor. Mesela benim şu anki resmim de sağdan geliyor. Kavramanız gereken şöyle bir şey var. Genel olarak çizimin güzel olduğunu yüzde yirmi çizim, yüzde seksen boyama ve gölgelendirmeden anlıyoruz. Yedinci adım olarak da arka plan, diğer ıvır zıvırlar, ne bileyim duman olsun, partikül olsun gibi efektlerimizi çiziyoruz. Arka planı daha önceden de çizebilirsiniz ama ben arka plan çizmekten nefret ediyorum ve en sona atıyorum genel olarak. Ve geldik sekizinci adım arkadaşlar. Burası gerçekten resmin bir üst kademeye taşıyan yer. En önemli kısımlardan biri son rötuşlarınız. Burada banding modlarla birlikte nesneye daha çok derinlik katıyoruz. İşte ışık yerlerine color dodge'la, karanlık yerlere multiply'la ve de bazen renk katmak istediğiniz yerlerde color'la efektler yapıyorsunuz. Bunu şöyle de açıklayabilirsiniz. Normal telefonunuzun kamerasından çektiğiniz selfie belki iğrenç gözüküyordur ama filtre eklediğiniz zaman güzel gözükürsünüz. Tam olarak bu. Dijital çizim programlarının çoğu genelde aynı mantıkla çalışıyor ama ufak farklılıklar oluyor. Yani başka bir programa geçmek istediğiniz zaman kolayca alışabilirsiniz. Ben Krita kullanıyorum. Ücretsiz bir program. Açıklamadan linke ulaşabilirsiniz. Ve resmin son hali böyle. Bu etkileyici bakışlara sahip karakter benim diğer O C'm Ace. Kendisi Christina'nın en yakın arkadaşı olur. Özetle böyle bir başlangıç yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın ve aşağıdan Discord'a gelebilirsiniz. Seviliyorsunuz.